Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyiz. Videoma geçmeden önce emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, bildirim butonunu açık tutmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Yakında Star TV'de yayın hayatına başlayacak olan Seni Çok Bekledim dizisinin başrol oyuncusu İrem Helvacıoğlu'dan yepyeni görüntüler geldi. İrem Helvacıoğlu dizide Ayliz karakterine hayat veriyor. İrem Helvacıoğlu'nun birbirinden renkli görüntülerini bir araya getirerek sizler için yepyeni bir video hazırladım. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur.